Yukarı gelip içki içer misin?
Teklif edeceğini sanmıyordum.
Sanırım yazdığın karakteri pek iyi tanımıyorsun.
Belki haklısın. Ama öğreniyorum. Yakında seni kendinden bile iyi tanıyacağım.
O kadar emin olma.
Neden?
Ben oldukça farklıyımdır.
Farklı mısın? Buraya biraz sıcaklık katmalısın. Kişiliğinin ortaya çıkmasını istemezsin herhalde.
Kimseyi kandırmaya çalışmıyorum. Jack Daniels ister misin? Başka şansın yok.
Tamam.
Buz.
Evet tabii.
Seni bekliyordum. Kmart'tan bir dolar altmış beş.
Benim yapmamı ister misin? Bunu yaparken seyretmeyi seviyorsun değil mi? Bana da bir sigara verir misin lütfen? Sana sigaraya başlayacağını söylemiştim. Yakar mısın? Sağ ol.
Nilson'a dosyam için kaç para ödedin?